Merhaba, ben Doktor Sevgi Ekiyor, medikalestetik hekimi, longevity ve anti-aging üzerine Nişantaşı'nda kendi yerimde hizmet vermekteyim. Onedio'nun da aynı zamanda yazarları arasındayım. Bugün de Onedio'dan gelen soruları sizler için yanıtlamak istiyorum. Ama tabii bu kura eşliğinde olacak. Bakalım beğenmeyip pas geçeceğim sorular olacak mı acaba? Hepsini açık yüreklilikle yanıtlayabilecek miyim? Hadi görelim birlikte. Hadi bakalım ilk soru. Hiçbir hastaya bu işlem sana uygun değil deyip yapmadığınız oldu mu? Çok. Şöyle ki bazen hastalar tabii ki tahmin edersiniz ki video izleyerek, bir ünlüden görerek ya da kendisini çok ayna karşısında incelese bile o konunun tam neyle çözüleceğini tahmin etmeyerek de gelebiliyorlar. Dolayısıyla ben de eğer yüz tipine ya da mevcut sorunun giderilmesine uygun olduğunu görmezsem direkt şu cevabı veriyorum. İstersen bana bu işlem için bir milyon T L öde ama ben sana katiyen bunu yapamam. Hocam ben burnumdan rahatsızım ama ameliyat olmak da istemiyorum. Burun dolgusu diye bir şey var mı? Burun dolgusu çok tehlikeli, göze kaçabilir diyorlar. Doğru mu? Bunların hepsi doğru. Bunun başına şöyle bir açıklama koymak istiyorum. Hekim demek şu demek arkadaşlar. Biz çeşitli alanlarda branşlaşıyoruz, sizler de biliyorsunuz. İşte kardiyolog olabiliriz, beyin cerrahı olabiliriz, genel cerrah olabiliriz vesaire. Aynı zamanda da işte estetik doktorları olabiliyoruz. Burada şöyle bir konu var. Her genel cerrah nasıl size gidip de organ nakli yapamıyorsa, organ nakli için ekstradan bir eğitim alıp ekstradan kendini yetenekli bulup da organ nakli branşına geçiyorsa, bu dediğimiz konularda biraz böyle oluyor estetik alanında. Yani anatomi her yerde var, damar sinir yapısı her yerde var, her yerde yan etki komplikasyon riski var. Ama hekim yeter ki kendini iyi yetiştirmiş olduğunda burun dolgusu gibi, işte glabella dolgusu gibi, şakak dolgusu gibi daha tehlikeli bulabileceğimiz bölgelere dolgu uygulaması yapabilmektedir. Ben de bunlar arasındayım. Aynı zamanda buruna askı gibi uygulamalar da, lazer gibi uygulamalar da yapmaktayız. Yani illa ameliyat olmak zorunda değilsiniz. Evet, hekim ehli değilse ya da kişinin burnu ameliyatlı, deformasyonlu, sıkıntılıysa o kişiye bu işlem çok daha titizlikle yapılması lazım. Örneğin bunun için bazı tedbirlerimiz var. Ucu sivri, delici olmayan needle'lar yerine kanüller takarız mesela. Dolayısıyla kanül yardımıyla bir kanama alanının oluşmasına ya da damar içi bir enjeksiyon yapılmasını engelleriz. Ama kanül de genelde fragil dediğimiz damarları çok çabuk çatlayabilen, hani hastalarımızda ya da çok çabuk kanayabilen hastalarımızda problem yaratabileceği için daha kontrollü, daha ehli şekilde yapılması gerekir. Bütün bu tedbirler alındıktan sonra sizin nasıl beyin ameliyatınızda gerekirse damara stent takılabiliyor, tümörünüz alınabiliyor, organ nakli yapılabiliyor. Bu da yapılabilen bir şey yani. Kozmetik sektöründe bu konunun bu kadar ayyuka çıkmasının nedeni maalesef ehli eller tarafından yeterince Sahiplenilmemiş olduğundan ötürü bu konu. Ehli olmayan, çok cesur insanların fazla yaparak ortaya sorunlar yaşayan hastaların basına yansıması, bloglara yansıması gibi bir konudan kaynaklanıyor. Çünkü bizde şöyle bir otorite yok biliyorsunuz ki. Alalım karşımıza doktorları da Sevgi yapabilsin sadece bunu, Ahmet yapamasın diye bir otorite olmadığı için kendine güvenen yapabilir ve hasta memnuniyetini de korumak zorundayız. Sağlık parametreleri açısından sizler de biliyorsunuz ki. İnsanların ilk görüşte sizi nasıl algıladığını düşündünüz mü? Sizce nasıl bir imaj çiziyorsunuz? Aslında sosyal medyada çok aktif olduğum için, yani kendi YouTube kanalımda keza, işte Instagram'da ya da LinkedIn'de ya da birçok basın kaynağında keza yazılarım var ya da ekran önünde de çok bulunuyorum T V kanallarında. Dolayısıyla çok da görünenle olan tarafım arasında farklılık görmüyorum. Bir kere işimde ehli ve mükemmeliyetçi olduğumu insanlar anlıyor. Ya da sempatik olduğumu, konuşkan olduğumu, empati kurabildiğimi de gösterebiliyorum. Ama tabii bazı yönlerimiz dolu dolu olunca bu sefer ilk önce bazı kişiler tarafından artist de olabilir mi, İşte burnundan kıl aldırmaz mı gibi bir algı da gelişebiliyor. Ama o konu hastalarıma, danışanlarımın arasında pek olan bir konu değil açıkçası. Biraz kendi meslektaşlarımın arasında olan bir konu. Çünkü bir şekilde mesleğimde ilerlerken akademik konularda da ilerlemeye çalışıyorum ve danışman hekimlikler yapıyorum bizim üretici firmalarımıza ve distribütör firmalarımıza. Şimdi genç yaşta daha çok başarılı olduğunuzda bu sefer size başka kulplar takılmaya çalışıp ya da sizden antipati, kendi kendine beni tanımadan antipati duyabilen insanlar olabiliyor. Hatta sosyal medyama saldırabilenler, sahte hasta gönderebilenler gibi insanlar olabiliyor. Dolayısıyla imajımı aslında kendime tanıdığım gibi özgüvenli, başarılı çizebildiğime eminim. Bunun da başka artıları ve eksileri oluyor diyebilirim size. Estetik yaptırdıktan sonra aşk hayatı değişen hastalarınız oldu mu? yüzde yüz. Bunu şöyle söyleyebilirim. Mesela kendinden on yaş küçük biriyle evlenip hani mutlu olan <laughs> kadın hasta örneklerim de var. Çünkü biliyorsunuz ki hani belli bir yaşı geçtikten sonra belki yaş farkı artık eskisi kadar işte kadın mı olgun, erkek mi olgun gibi pek kalmaya başlamıyor ama görsel olarak cezbetmesi gerektiği için insanların birbirlerini estetik işlemler ve daha doğrusu anti-aging, longevity açısından da, çünkü olay sadece yüze bakmak değil sonuçta. Hani vücudunuzun da daha iyi fit gözükmesi, enerjinizin yüksek olması, yaşam enerjinizin yüksek olması kendinizden daha küçük birileriyle de evlilik yapabileceğiniz, aşk yaşayabileceğiniz anlamına geliyor. Bir de biliyorsunuz ki estetik işlemler toplum önündeki özgüveniniz açısından da size pozitiflik sağladığı için aşk hayatınızda da pozitiflik sağlayabiliyor. Çünkü biriyle birlikteyken denizde diyelim makyajlı olamazsınız ya da işte duşta diyelim makyajlı olamazsınız ya da vücudunuzda aynı şekilde hissettiğiniz selülit, çatlak vesaire deformasyonlar varsa ve bunlar size kaygı yaratıyorsa bu tarz estetikler olmak aşk hayatınızda da bir tık daha özgüvenli olmanızı sağlıyor. E ben de şuna inanıyorum. Bir kişinin enerji alanı açılırsa, özgüveni açılırsa Kendine çektiği insanlar da ona göre değişiyor olarak düşünüyorum gerçekten. Sevgili doktorum, hastalarınızla çalışırken karşılaştığınız en unutulmaz an hangisiydi? İlk aklıma gelen şu oldu. Karşılıklı ağladığımız bir hastam oldu. Hasta daha önceden yirmi sene önce yüz felci geçirmiş. Çok da kariyerinde, iş hayatında da sevilen bir kadın. Çünkü onunla birlikte iş hayatında olan başka kadınlar da gelmeye başladı ve onlarla olan hani ilişkisinde ve bana karşı sempatikliğini de gördüğüm için söyleyebiliyorum. Yüz felci geçirdiği halde ben yüzünü incelediğimde gözaltı torbaları özellikle dikkatimi çekti ve yüzünde ve vücudunda olan ödemler dikkatimi çekti. Ve hastaya ilk önce işlem yapmak yerine bazı testler isteme gereksinimi duydum ve hastanın erken dönem tiroid kanseri olduğunu yakalamış olduk böylelikle. Dolayısıyla kendisi ilk önce bu branşla ilgili tedavilerini aldıktan sonra tekrar bana işleme geldi ve sonrasında da o yüz felcinin yarattığı asimetrileri düzeltecek şekilde yirmi yıldır sahip olmadığı bir görünüme kavuşup da hem sağlık sürecini tespit edebilmem, bunu hızlı atlatabilmemiz, hem görselini iyileştirebilmemden ötürü bana ettiği teşekkürlerle ben de karşılıklı ağlamış oldum kendisiyle. İlk aklıma gelen bu oldu açıkçası. Hocam sizce estetik lüks olmaktan çıkıp temel ihtiyaç haline geldi diyebilir miyiz? Bunu şöyle yorumluyorum ben. Tabii ki halen lüks, çünkü hani ülkemizdeki enflasyonu göz ardı edemeyiz. Bizim kullandığımız ürünler de bunlarla paralel şekilde hem kurlarla, dövizle ilişkili hem de yıllık düzenli artışa uğrayan bir sektördeyiz sonuçta. Biz de bunları olabildiğince sizlere daha az yansıtabilmek için stok ürünler çekmeye çalışıyoruz. İşte ona göre pazarlıklar yapıyoruz vesaire. Dolayısıyla iki taraf için de lüks aslında estetik. Ama niye daha zorunlu hale geldi diyecek olursak, pandemi süreci insanlara kendinden daha önemli bir şey olmadığını daha iyi gösteren bir süreç oldu. Çünkü çoğu zaman da hayatımıza dikkat edecek olursanız, aman şu arabayı alayım, aman şu tatile gideyim, aman şu kıyafeti alayım, işte çocuğumun okul taksidi, onun bu bilmem nesi derken kendinizle ilgilenmenizi, bunu sadece bir botoks dolgu ya da ciltle ilgili problem çözme olarak düşünmeyin. Aynı zamanda fonksiyonel tıp olarak da düşünün. İşte ozon tedavisi yaptırmak gibi, bu dediğim check-up tahlillerini yaptırmak gibi, işte supplement kullanmak gibi, bunları estetiği bir bütün olarak düşünün isterim. Dolayısıyla bunlar genelde listenin daha sonunda kalırdı. Şunu da halledeyim, öyle kendime bu bütçeyi ayırayım diye. Dolayısıyla bu dediğim süreçlerin yaşanması, hani pandemide evimizde mahsur kalmak, kendi kendimize kalmak, işte paran da olsa bir şey yapamayacak olmak gibi yüzleşme süreçleri ya da hayatın aslında nasıl geçirdiğimizin önemli olduğunun daha iyi anlaşılması gibi süreçlerden sonra bence daha temel hale geldi diye yorumlayabilirim sizlere. Türkiye'de estetik işlemlerin bu kadar popüler olmasının Ekonomik bir sebebi var mı? Hayır. Önce doktorlar popüler diyebiliriz. Gerçekten yurt dışında gittiğim hani kongrelere bakacak olursanız, benim de konuşmacı olduğum ya da katılımcı olduğum ya da etkileşimlerimize bakacak olursanız biz Türk doktorları gerçekten fazla cabbarız. Bu ne demek? Önden inovatif olan her şeyi daha iyi takip etmeye çalışıyoruz. Kendimin de en önem verdiğim konu inovasyondur kesinlikle. Yani bir bilgiyi sonuna kadar en iyi şekilde algılayabilmek ve kullanabilmektir ve geliştirebilir halini görebilmektir. Dolayısıyla biz hem değişik ırklardan hasta görebiliyoruz, değişik yüz tiplerinde problemlerle karşılaşabiliyoruz. Hasta popülasyonumuz yüksek. İşte bunu bütün vücut için düşünebilirsiniz. Sadece hani lokal küçük bir bölge işlem yapmıyoruz. Medikalestetik doktoru da olsanız, yani ameliyat yapmayan bir doktor olsanız biz saçımızdan ayak tırnağımıza kadar işlem yapıyoruz diye düşünmenizi isterim. Hani plastik cerrahlarda bir de buna ekstradan ameliyatlar ekliyorlar diye düşünebilirsiniz. Ama burada da şöyle bir nüans farkı var. Hadi konu gelmişken plastik cerrahlar ameliyat kongrelerine daha çok konsantreyken biz bu invaziv, hani minimal invaziv işlemlere, non invaziv işlem dediğimiz ürünlere ve onların nasıl yapıldığına daha çok konsantreyiz biliyorsunuz ki. O yüzden hasta sayımız bu konuda daha yüksek oluyor. Dolayısıyla yurt dışı hastalarında da özellikle bu işlemleri geldiklerinde tek seansta kombin bir tedavi yapabilecek, kendisine uzun vadede iyi sonuçlar çıkartabilecek, hata payı düşük olan ve kalitesi yüksek olan hekimler istiyorlar. Eskiden evet Türkiye daha ucuz gibi gözükürken benim şu andaki rakamlarım normal bir Harley Street'teki, Chelsea'deki ya da Fransa'nın göbeğindeki bir doktorla benzer rakamlar olmuş durumda. Yani zaten Türkiye'de ünlü olan doktorların rakamları oradaki de ünlü doktorlarla hani benzer rakamlara gelmiş durumda. Bu biraz sağlık turizmini evet azaltmış gibi gözükse de gene kaliteli bunu isteyen hastayı çekiyor olmamızı sağlıyor. Size fiyat önemli değil, beni baştan yarat diyen biri oldu mu? Şu doğru benim marka anlayışım için. Ben insanların kendini sevmesini ve kabullenmesini istiyorum. Çünkü yüz küsür çeşit yüz tipi var. Sadece illa altın oran dediğimiz Bella Hadid'in altın oranı, yani işte A ünlüsünün altın oranı gibi konuşmamız doğru değil. Tek güzel dudak dediğimiz herkese Rus dudağı, Rus dolgusu yapılması, bu benim temsilcisi olduğum bir marka anlayışı değil. Ben yüzün bütününe bakarak o bahsettiğim yüz küsür yüz tipinden bir kere cildin kalitesini arttırmak, cildin eğer problemleri varsa işte egzaması var, rozesi var, dermatiti var, aknesi var, izleri var vesaire. Bunların sorunlarını çözerek, asimetri problemini çözerek, çünkü biliyorsunuz ki bazen doğuştan şanssız insanlar var. Kemik yapısında asimetrileri olan, kas yapısında asimetri olan ya da yaş almakla birlikte işte sağa çok yatmışsınızdır, yüzünüzde asimetri oluşmuştur. Bir taraf mimiğinizi daha çok kullanmışsınızdır, yine yüzünüzde asimetri oluşmuştur. Bir kaza geçirmişsinizdir, asimetri oluşmuştur gibi sonradan ortaya çıkan problemler de var. Ben dolayısıyla cilt kalitesini artırıp asimetrileri çözüp evet yüzün biraz daha orantısını daha iyi kuracak şekilde, yani bu bizde şöyle bir algı yaratıyor. Bir kere yüzü ortadan ikiye bölüyoruz. Sonra ortadan ve kulak önünden de tekrar iki çizgi atarak üçe bölüyoruz. Bir de Yukarıdan aşağıya üçe bölüyoruz yüzü. Yani glabella bölgesinden, burun bölgesinden ve çene bölgesine iki çizgi buradan atmış oluyoruz. Ve buralarda da bir, yani eşit orantılar istediğimiz ve bazı bölgelerin bir bölü üç, iki bölü üç gibi orantılandığı bir altın oran çıkartıyoruz. Lakin bu dediğim gibi herkes de aynı sapmayla, yani altın oranı yüzde doksan sekiz olacak, yüzde doksan altı olacak diye bir kural yok. Ben ama burada dediğim gibi mesela birinin sagging'i vardır bu orta bölgede ve lifting'e ihtiyacı vardır. Çene yapısı eskiden beri daha dardır, kemik yapısı daha küçüktür. Evet, oraya ekleme yaparım, biraz değiştiririm çene yapısını. Ama gidip de bir başkasına benzetecek kadar ya da kendisinin hani yirmi sene önceki haliyle yirmi seneki sonraki halinde ya ben seni tanıyamadım artık dedirttirecek kadar bir şey yapmadan en iyi halini çıkartmaya çalışırım. O yüzden bana açıkçası böyle çok da birinin yüzünü göstererek çok da işte dudağı fazla şişmiş, yanakları olsun, işte çok değişsin isteyen insanlar gelmez açıkçası. O yüzden bu birazcık marka anlayışımla alakalı bir şey olduğunu düşünüyorum. Devam ediyorum. Sizce ideal yüz hatlarına sahip bir insan daha çok aşık olunur biri mi olur? Yani bu şöyle bir şey ki istatistiksel konuşalım bunu. Yani bence burada beni çekenler beyler, onlara soralım. Erkek beyni, kadın beyni algısını ayıracak olursak eğer, yani David Brown'un bununla ilgili bir kitabı var, okuyabilirsiniz. Erkek beyninin algısında ilk önce güzellik, yani güzellik algısı çekmesi gerekiyor diye bir şey var arkadaşlar. Bu yüzde yetmiş seksen tutan bir olasılık ihtimali. Ama tabii ki buna eklenen işte koku algısı var. Buna eklenen işte enerjilerin birbiriyle buluşması var. Aşık olabilmek için hormon salgılanımız önemli ya sonuçta. O konuya da hadi nörolojik olarak girmeden. Dolayısıyla ilk algıda seçicilik açısından estetiğin bunun için önemi olduğunu düşünüyorum. Ama bakın dikkat edin. Benim çoğu zaman hani kendi bulunduğum ortamlarda aldığım geri bildirimler, çok az insan fazla yapaylaşmış, barbileşmiş kadınları daha çok beğeniyor farkındaysanız. Genelde evet diri, çekici, iyi gözüken ama çok da yüzü estetik patlamayan, kendinden daha güzel olup da hani estetiğiyle de daha iyi güzelleşmiş kabul ettiğimiz insanlar daha çok beğeniliyor. Buna dikkat edin açıkçası. Ünlülerin yüzüne baktığınızda ne işlem yaptırdığını tahmin edebiliyor musunuz? Tabii ki tahmin edebiliyorum. Bu ameliyat da olsa, estetik yani medikal estetik dediğimiz cihazlı ya da iğneli işlemler de olsa tahmin edebiliyorum. Ama orada yorumlardan bazılarını da yanlış buluyorum. Mesela bu konuya değineyim sizlerle. Örnek veriyorum, Hande Erçel konusu. Herkes Hande Hanım'ın her yerini ameliyata soktu, çıkardı resmen, öyle bir şey oldu işte. Ama şöyle bir durum var. Tabii ki yaptırdı işte brow lift gibi, burasında bişektomi gibi küçük ameliyatları var. Lakin bu demek değildir ki bir insanın yüzünün değişmesi aynı zamanda bir onun kilo vermesine de bağlı. Yani eski koydukları yüzle yeni yüz arası en az on kilo olarak fark görüyorum. İkincisi aynı zamanda yaş almasına bağlı.
Oyuncu bir sürü yirmi yaş altı insanı kafamızda tarayalım. Daha pofidik yanakları vardır, daha sevimli bir hatları vardır. Kadınsı değillerdir daha yirmi yaş altında çoğu oyuncu. Ama yirmi beş yaşını özellikle geçtikten sonra, hele ki otuzlarını geçtikten sonra ortadaki yağ petleri de kendiliğinden azaldığı için, şakaklardaki yağ petleri, marionetteki yağ petleri azaldığı için yüz daha kontürlü çıkmaya başlar. Dolayısıyla bu süreçte de düzgün cilt sıkılaşmalar vesaireler devam edince kişinin kendisinin proporsiyonu evet algıda daha iyi bir altın oran ve daha çekici hale gelir. Yani bu demek değildir ki on tane ameliyat yaptığı anlamına gelip de haksızlık edilmesini doğru bulmuyorum. Bir de yaş almayı ve kilo vermeyi de düşünmek lazım kesinlikle. <laughs> Pahalı estetik her zaman iyi estetik midir? Şöyle ki böyle bir gerçeklik var. Neden var arkadaşlar? Örnek veriyorum. Bir yer bir işlemi beş bine yapıyorsa, öteki yer o işlemi yirmi bine yapıyorsa bilin ki kullandığı ürün, cihaz, hani işlemin adı altındaki, biz çünkü bir malzeme sarf ediyoruz bu işlemleri yaparken ya da cihazlar satın alıp kullanıyoruz. Cihazların da sarf malzemeleri oluyor kesinlikle. Dolayısıyla bunlar eşdeğer olmadığı aşikar. Çünkü tamam, bir doktor meşhur oldukça, hasta yoğunluğu arttıkça, bilinirliği arttıkça ve deneyimi arttıkça, yani yaş aldıkça biliyorsunuz ki evet zamlayabilir kendisini, hani karını arttırmak için, çünkü hasta sayısı artıyor gitgide. Ama bu demek değildir ki iki aynı klasmanda iki tane A plus doktor diyelim. Ben şu doktoru da çok beğeniyorum, Sevgi Hanım'ı da çok beğeniyorum. İkimiz de o işlemin bir unsuru diyelim. Bir de işlemleri öyle açıklarız tek tek. Bir tüp dolgu şu kadar işte, bir seans şu işlem bu kadar gibilerinden. Gidip de ikimizdeki fiyat farkı olsa olsa birimiz yirmiye yapıyoruzdur, birimiz yirmi beşe yapıyoruz ya da birimiz on sekize yapıyoruzdur, birimiz yirmiye yapıyoruzdur gibi böyle çok küçük nüanslar fark eder. Gidip de beş bin lira yapılan şey birisi yirmi bine yapıyorsa evet kullanılan ürün, kullanılan cihaz farklı demektir. O yüzden bunlara dikkatli olmanızı isterim. Çünkü Türkiye'de maalesef ki şu an bakanlık bu konuda çok ciddi ürün topluyor ya da denetliyor. Zaten eczacı depolarından gelen ürünler de bizim gibi kayıtlı, resmi, kurumsal, diploması uygun doktorlara veriliyor. Ama bazı yerler o eczacı depolarına kayıtlı ürünleri satın alamadıkları için çantacılıkla gelen kaçak ürünlerden satın alıyorlar. Bir de işlerine geliyorsa da o ürünleri bile bile tercih ediyorlar gibi düşünebilirsiniz. O yüzden piyasada sahte botoks, sahte dolgu, sahte askı çok dolaşıyor. Haberiniz olsun.